Herkese yeniden merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz arkadaşlar. EA Sports'a da çok teşekkür ediyorum. Bizlere FC24'ü biraz erken verdiler. Bu videoda da oyunu inceleyeceğiz. Aklımda birkaç soru var. Bunların cevabını arayacağız. Süper Lig'de mesela simüle ettiğimizde kariyer modunda kim şampiyon oluyor en çok? Şampiyonlar Ligi'ni, Konferans Ligi'ni, UEFA'yı kimler alıyor? Bizim Türk takımları Fenerbahçe, Beşiktaş alabiliyorlar mı? Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacak? Yeni Ballon d'Or seremonisi neye benziyor ve hangi oyuncu alıyor ilk sezonda onu göreceğiz. Bunun haricinde bir de Türk takımları nasıl transferler yapıyor? Yapay zekanın kontrol ettiği Türk takımları nasıl transferler yapıyor? Bunları çok merak ediyorum. Şimdi menajer kariyer moduna girmeden bir takımların overall'larını hızlıca göstereceğim merakınızı gidermek adına. Ben Fenerbahçeliyim. Bizim takım böyle güncel kadrolar genellikle. Galatasaray'ı görüyorsunuz. En yüksek overall'lı oyuncuları. Galatasaray şampiyon olduğu için biraz daha detaylı göstereyim hadi. Tamam, şimdi kendi takımımı da göstermeden edemem. Aha böyle yedekleri görebiliyorsunuz. Beşiktaş'a geldik. Beşiktaş da fena değil ama yani biraz geride kaldı gibi Beşiktaş bu sezon. Başakşehir 3.5 yıldız, Antalyaspor, Alanyaspor, Adana Demirspor belki sürpriz yapabilir. Balotelli'yi eklememişler henüz. Trabzonspor bu şekilde 3.5 yıldız. Sivas, Samsun 3 yıldız, Pendik 3 yıldız. Genellikle Süper Lig'de Kayserispor 2 yıldız. Kasımpaşa 2.5. Genellikle çoğu takım 3 yıldız gibi. Şimdi Süper Lig'den bir kariyer açacağım. Pendik'i alalım. Yeni geldiler. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray var. Konferans Ligi'nde Beşiktaş'la Fenerbahçe bulunuyor. Menülerde pek bir değişiklik yok gibi görünüyor. Hemen simüle edeceğiz arkadaşlar. Takvime geldik. Haziran'ın ortasına doğru bir simüle etmeye başlayalım. Bu arada simülasyon takvim üzeri ilerlemiyor da ana menü üzeri ilerliyor ve tüm sonuçları görebiliyoruz ilerledikçe. Tabi takvimde de görebiliyorduk da. Böyle bir fark olmuş oyunda, onu gördüm. Ve geldik sezonun sonuna. Pendikspor'la 11. bitirdik biz. Ligin dibinde Hatayspor, İstanbulspor, Alanya var. Şampiyon kim acaba? Galatasaray. Fenerbahçe 5 puan gerisinde ikinci, Beşiktaş 3. Ziraat Türkiye Kupası'nı Fenerbahçe almış Galatasaray'a karşı finalde. Sezon başında Süper Kupa City'ye gitmiş. Konferans Ligi'ne geldik. Bakalım bizim takımlar ne yapmışlar? Beşiktaş'ı grup lideri görüyoruz. Fenerbahçe de 6'da 6 yapmış grubunda. Tabi bu gruplar tamamen aynı değiller. Bütün takımlar yok çünkü. Gerçekteki takımlar FIFA'da yok. Neyse, Beşiktaş Marsilya'ya son 16'da elenmiş. Fenerbahçe'de Panathinaikos'a penaltılarda son 16'da elenmiş. İki takım da alamamış. Aston Villa almış bu kupayı. Sonra Şampiyonlar Ligi'ne geldik. Galatasaray 3. bitirmiş ve UEFA'ya düşmüş. Kopenhag'a karşı ilk maç 3-0 bitmiş. Burada deplasmanda oynamışlar. Bu videoyu çektiğim gün ilk maç iç sahada. Bu aynı gün olacak. Bayern Münih'e yenilmişler. Manchester United'a yenilmişler. Manchester United'da ikinci bir kez yenilmişler. Kopenhag'ı yenmişler ve Bayern Münih'e de ikinci bir kez yenilmişler. Şampiyon Arsenal olmuş Inter'e karşı. Galatasaray UEFA'ya düştü.
İlk turda Atalanta'yı geçmişler 4-3. Son 16'da Sporting'e elenmişler. Ve kupayı Ajax almış 12'ye 11 penaltılarda Liverpool'a karşı. <laughs> Süper Lig'de gol kralı Jackson Muleka. Sürpriz. İkinci Barış Alper Yılmaz. O da sürpriz. Abubakar atmış bayağı. Dzeko Tadic 20-19. Icardi nerede? Icardi görünmüyor piyasada. Bence Icardi'yi Galatasaray satmış. Asistler böyle. Rebic lider olmuş Piatek'le beraber. En fazla gol yenmeyen maç Muslera. Livakovic'in 10 var Bernardoni ile birlikte. Ziraat Türkiye Kupası'nda görünüyor Icardi. 5 maçta 4 gol. Belki devre arası satılmıştır ya da sakatlandı. Şampiyonlar Ligi gol kralı Mbappe. Bakalım Ballon d'Or'u ona verecekler mi? Icardi satılmamış. Icardi muhtemelen sakatlanmış. Sadece 19 maça çıkabilmiş. Galatasaray Sheraldo Becker'ı transfer etmiş. Fenerbahçe transfer yapmamış gibi görünüyor. Beşiktaş'a geldiğimizde Beşiktaş da transfer yapmamış gibi görünüyor. Şimdi ikinci sezona atladım. İkinci sezonda transfer döneminin sonuna gideceğim. Transfer dönemi kapandı. Transfer listesindeki en pahalı transfer Pedri. Paris Saint Germain almış onu. De Ligt Manchester United'a gitmiş. Guimarães falan derken bizim Türk takımları var mı acaba arada? Listenin dibine kadar geldiğimizde ne yazık ki görünmüyor hiçbir büyük transfer. Beşiktaş'ın normal kadro listesine baktığımızda hiçbir transfer görünmüyor onlarda. Fenerbahçe'ye geldiğimizde Fenerbahçe'de şöyle bir oyuncu görüyoruz. Leo Hjelde sol bek. Andres Salazar, o da sol bek. Kosunu'yu almış stopere Fener. Defansa çalışmış. 3 tane oyuncu almışlar. Galatasaray'da Muslera bırakmış. Kaleciler yani biraz düşük overall'lı kalmışlar. Justin Stevens gelmiş. Genç altyapıdan bir oyuncu. Zaniolo geri dönmüş. Yunus Akgün geri dönmüş. Yusuf Demir geri dönmüş. Taylan Antalyalı, Cicaldau geri dönmüşler. Satmamış Galatasaray bu oyuncuları da. Matias Ross, Emin Bayram. Yani bu oyuncuların hepsi geri dönmüş. Yeni bir oyuncu almamış Galatasaray ve bir eksik de görüyorum burada. Pardon, görmüyorum. Icardi var. Zaha duruyor. Kerem mi gitmiş? Kerem Aktürkoğlu. Aynen, Kerem yok. Kerem'i Valencia almış. Hemen Arda Güler'e bakalım. Hala Real Madrid'de mi? Aynen, Real Madrid'de hala. 77 overall'da başlıyor bu sezon. Göstermedim ama gerçek yüzünü yapmamışlar. Belki sonra eklerler. Bayağı bir trait'i var yani. Bayağı bir özelliği. Trabzonspor'da Djaniny geri dönmüş. Maximiliano Gomez geri dönmüş. Şöyle bir oyuncu alınmış mı yoksa kiralık mıydı bu bilmiyorum. Koreli. Böyle bir oyuncu almışlar. Muhtemelen Dinamo Kiev'den falandır. Ukraynalı. Alioski'yi almış Trabzonspor. Şöyle bir stoper almışlar. Joaquin. Gerçekte oyuncularıysa kusura bakmayın. Çok takip etmiyorum Trabzonspor'u da bu sezon. Diğer böyle göze çarpan bir şey var mı? Yok gibi. Şimdi Ballon d'Or seremonisi neye benziyor demiştik. Ona bakalım. Bu arada Ballon d'Or seremonisi hangi günde diyorsanız o da Aralık'ın ikinci perşembesinde. Bakalım o değişmiş mi?
Aralığın ikinci perşembesine geldik. Ana ekrana geldiğimizde haberlerde Şampiyonlar Ligi görünüyor. Ballon d'Or'un tarihi değişmiş olabilir. Ballon d'Or'u görmüyorum. Bu sezon gerçekte Ballon d'Or'un sahibi 30 Ekim'de açıklanacak. Acaba 30 Ekim'e mi almışlar? 3. sezonu atlayınca anca göreceğiz şimdi. Bu arada kovulduk. İstanbulspor'a geçiyoruz. Ve sezon sonunda İstanbul'u kurtarmışız. 13.'yüz. Bu sezon şampiyon yine Beşiktaş olmuş. Galatasaray 2. Fenerbahçe 3. Ziraat Türkiye Kupası'nda Beşiktaş almış Fenerbahçe'ye karşı. Şampiyonlar Ligi'nde takımımız var mıymış? Bakalım, Galatasaray varmış. Yine UEFA'ya düşmüşler. Averajla Brugge'u geçerek. Şampiyon Paris Saint Germain olmuş bu arada. Galatasaray UEFA'da Atletik Bilbao'yu elemiş. Son 16'da bu kez Galatasaray Juventus'u elemiş 4-2. Yarı finalde Ajax'ı, geçen sezonun şampiyonunu 4-3 elemiş. Cimbom ikinci bir UEFA kupası almış mı acaba? Yarı finalde Milan'ı 3-1 geçiyor. Napoli'ye karşı final. Oo, 3-2 Napoli'ye karşı kaybetmiş Galatasaray. Konferans Ligi'ne geldiğimizde Beşiktaş grubundan çıkamamış. Trabzonspor grubunu lider tamamlamış. Konyaspor var, Fenerbahçe yok. O da bir garip. Fenerbahçe önelemede mi elenmiş? Ne olmuş? Ha yok, Fenerbahçe acaba UEFA'ya mı gitmiş? Aynen. Fenerbahçe konferansa buradan düşmüş. Okey, Fenerbahçe Rakov'u elemiş. Konyaspor elenmiş. Son 16'da Trabzonspor Legia'yı yenmiş. Fenerbahçe Villarreal'e penaltılarda elenmiş. Trabzon yoluna devam etmiş çeyrek finalde. Ve finale kalmış Trabzonspor Villarreal'e karşı. Ve Villarreal almış kupayı. İki Türk takımı finalde. İkisi de kaybetmiş. Ama güzel yani böyle sonuçlar ikinci sezondan falan yapay zekaya bıraktığımız takımlar finale gidebiliyorlarsa gayet 10 numara yani. Abi Jackson Muleka tamamen bir simülasyon canavarı çünkü yine gol kralı. Ryan Kent'in 23 golü var ikinci. Galatasaray'da Becker, Zaha, o altyapı oyuncusu Stevens. Abi Icardi nerede? Var mı acaba Icardi? Onu da merak ediyorum. Asist kralı Abubakar. Uğurcan Çakır en fazla gol yenmeyen maç. Şimdi Icardi'yi merak ediyorduk. Icardi gitmiş. Nereye gitmiş peki? Wolfsburg'a gitmiş. O zaman hemen Bundesliga'ya bakıyoruz. Wolfsburg'u şampiyon yapmış mı? Hayır. 7. bitirmiş Wolfsburg. Beşiktaş yine transfer yapmamış gibi görünüyor. Aynen öyle. Fenerbahçe'de <laughs> Ryan Kent'en skorer oyuncu. Edin Dzeko 79 overall'a düşmüş. Bırakmamış futbolu. Fenerbahçe bir de Coronado'yu almış. Konferans Ligi finalisti Nicolas Pepe 16 gol 5 asist. Onlarda bir yeni transfer var mı? Ara transfer döneminde gelen yok gibi. Ballon d'Or'u şimdi bulup videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Ballon d'Or kaldı.
A few moments later.
Ballon d'Or'un yeni tarihini sanki buldum. 6 Kasım'a geldim. Haberlere geldiğimde Ballon d'Or'un kazananı açıklandı diyor ve Mbappe'ye gitmiş. Şöyle bakınca ana menüde yani seremoni öyle değişik de görünmüyor aslında ama 3 Kasım'da açıklanmış. O zaman Kasım'ın ilk pazartesi açıklanıyor artık. Tam o güne gidelim.
Şimdi 3 Kasım bakalım, ana ekrandayım. Yine öyle bir seremoni gibi görünmüyor. Ana ekranda eskiden direkt o gün ilk haber olarak Ballon d'Or kazanan çıkardı. Şimdi o da değil. Mesela 3. habere düşmüş. Artık genç oyuncu ödülü de açıklanıyor. Okey, son 3. sezonun sonunda da Şampiyonlar Ligi'ni falan kim aldı ona bakacağız ve kapatacağız videoyu. Arkadaşlar Kayseri'de bitirdik. İstanbul'dan da kovulduk. 3. sezonun şampiyonu da Fenerbahçe olmuş. Galatasaray 2. yine Beşiktaş bu kez 4. bitirmiş. Ama Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne gitmişti. Bu arada Ziraat Türkiye Kupası'nı yine onlar almışlar. Şampiyonlar Ligi'nde bu gruba düşmüşler. 3. bitirmişler. Fena değil. Şampiyonlar Ligi'ni yeniden Arsenal almış. UEFA'da Galatasaray vardı. Galatasaray gruptan 2. çıkmış. O Fenerbahçe de varmış UEFA'da. Bu grubu lider tamamlamış. Ön eleme turunda Marsilya'yı geçmiş Galatasaray. Beşiktaş da Rangers'ı geçmiş. 3 takımımız var. Son 16. Fenerbahçe Barcelona'ya elenmiş 5-3. Beşiktaş Juventus'a elenmiş. Galatasaray Lens'i geçmiş. Ardından Manchester City'ye penaltılarda elenmiş. <laughs> Vay be, UEFA Şampiyonlar Ligi'ne dönüşmüş iyice. Yarı finale bakar mısınız? Sevilla hayret Barcelona'ya elenmiş. Barcelona almış. Konferans Ligi'nde bir Başakşehir var. Trabzonspor gruptan çıkamamış gördüm hızlıca. Başakşehir'de Kopenhag'a elenmiş. Türk takımı kalmadı. Roma almış. Jackson Muleka 3'te 3 yaptı mı acaba? Yapamamış çünkü Ryan Kent 28 gol. Kent simülasyon canavarı. Muleka yanılmıyorsam Beşiktaş'tan ayrılmış. Genç Semih Kılıçsoy'du yanılmıyorsam. Onun 19 golü var. Piontek iyi asist yapıyor. Gün gördü. En çok gol yenmeyen maç. Fenerbahçe'de de Livakovic ayrılmış. İrfan Can az kaleci olmuş. Böylelikle de bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Benim nerede olduğumu çok merak ediyorsanız ki buraya kadar hala kapatmadıysanız belki merak ediyorsunuzdur. Arkadaşlar biliyorsunuz 6 ay önce bu videoyu çektiğim gün oğlum 6 aylık oldu. Bir oğlum oldu. Zaten bir kızım vardı 2 yaşında. Bir de yeni bir eve taşındık. Buranın tadilatı falan işleri oldu. Çoğunu ben yapıyorum kendim. Yeni doğan bir bebekle de ufak bir çocuğun olması eşimle birlikte işte biraz yani ben yavaşladım. Dedim bir mola vereyim. Bu işleri halledeyim. Zaten odayı da görüyorsunuz farklı. Yine ben de biliyorsunuz inşaat bitmiyor. Belki bir gün videosunu çekerim. Daha düzenli bir şekilde devam etmeye çalışacağım. Eskisi kadar sıklık olmayacak. İmkansız o. Eskiden her gün video atardım. Artık haftada bir atmaya çalışacağım. Olmadı ayda 2 video en azından. Daha fazla yapabilirsem yaparım. Onun haricinde durumlar böyle arkadaşlar. Bir sonraki videoda ne yapalım acaba? Yeni bir kariyer Türkçe versiyonunu indirmem lazım bu oyunun ki kariyer bakar mıyız? Oyuna bakarız. Oyun oynamadık bu videoda. Oyun da bayağı değişmiş gibi görünüyor. Neyse çok uzatmayayım. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonrakine görüşürüz.